Nitrik oksit vücudumuz için çok önemli bir molekül. Bir yaşam molekülü. Şimdi nitrik oksitin vücudumuzda çok değişik etkileri var. Önce damar sistemimizle alakalı olan etkisini bahsedeyim. Vücudumuzdaki yaklaşık 40 trilyon hücrenin beslenebilmesi için ona yeterince uygun bir şekilde kan akışının olması gerekiyor. Kan akışı olabilmesi için kılcal damarlarda bu kan akışı sırasında kanın dokuya nüfuz etmesi için damarın gevşemesi gerekiyor. İşte bu damarı gevşeten molekül nitrik oksit. Nitrik oksit bir gaz molekülü ve çok kısa yarı ömrü var. Hemen etki etmesi gerekiyor. Yarı ömürlü olduğu için bu ihtiyacın tekrar yeniden karşılanması gerekiyor. Damarlarımız gevşediği zaman doku besleniyor, hücrelerimiz besleniyor, hücrelerimiz ihtiyacı olan ham maddeyi almış oluyor. Eğer nitrik oksit eksik olursa damarlarımızın kasılıp gevşeme özelliği kayboluyor. Kasılıp gevşeme özelliği kaybolduğunda damar sertliği gelişiyor. Damar sertliğinin sonucunda ilerleyen dönemlerde damarlarda ciddi daralmalar ve sonucunda tansiyon gibi bir takım hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Bu bizim için çok önemli. Aynı zamanda nitrik oksit vücudumuzun bağışıklık sistemi için çok gerekli olan bir durum. Bağışıklık sistemi hücrelerimiz, özellikle makrofajlar, vücudumuzun parazitlerle, virüslerle, tümör hücreleriyle ve bakterilerle savaşında ortama nitrik oksit salıyorlar. Eğer bu nitrik oksit salınmamış olsa oradaki parazitler, tümör hücreleri, virüsler, bakteriler çoğalıyor ve vücudumuzu tehdit eder bir hale getiriyor. İşte bizim bu nitrik oksitin vücudumuz için gerekli olan kısmını günlük gıdalarımızda almamız gerekiyor. Eğer yeterince vücudumuzda nitrik oksit üretilmezse vücudumuzun bağışıklık sistemi de olumsuz yönde etkileniyor. Bir diğer özelliği, örneğin bağışıklık sistemi çalışırken eğer vücuda yabancı olan bakterileri, virüsleri enerji sarf etmesine rağmen yok edemiyorsa artık farklı bir durum ortaya çıkıyor. İnterleukin 6 dediğimiz bazı medyatörler salınıyor kanımıza. Bir atom bombası düşünün, bombanın fitilini ateşliyor. Dokunun bakterileri, virüsleri öldürürken kendi dokularımıza da savaş vermesine, kendi dokularımızı da bir tehdit olarak görmesine neden oluyor. İşte yoğun enfeksiyon altındaki hastalarda eğer bağışıklık sistemi dengesi bozulursa maalesef kendi dokularımıza hasar verdiği için organ yetmezlikleri, karaciğer, böbrek problemleri ve dolaşım problemleri gelişiyor. İşte bu dengeyi sağlıyor. O atom bombasının fitilinin ateşlenmesine engel olan şey nitrik oksit. Nitrik oksit aynı zamanda beyin hücrelerimizin de birbirleri arasındaki iletişimi sağlayan bir sinyal molekülü. Yani beynimizin de normal fonksiyonunu yerine getirebilmek için gerekli olan bir durum. Yani Bu mekanizmalar üzerinden ne kadar önemli bir molekül olduğunu bilmemiz lazım. Vücudumuz için bu kadar önemli olan bir molekülün gıdalarla üretimine yardımcı olmamız gerekiyor. Besin zincirimizde nitrik oksit üretimini sağlayan gıdaların olması gerekiyor. Bunlar nelerdir? Örneğin ıspanak, pancar, tere, yani yeşil yapraklı sebzeler. Ama şunu söyleyeyim, bu nitratlar normal günlük tüketimimizde bulunan gıdalar vücudumuzun ihtiyacı olan nitrik oksit üretimine yeterince yardımcı olmuyor. Bu eksikliği gidermek için bazı gıda takviyeleri mevcut. Yani gerekirse onları da kullanmamız gerekiyor. Vücudumuz için gerekli olan nitrik oksit üretimini bu gıdalarla yeterince sağlayabilmek için örneğin 6 kilo her gün günlük 6 kilo ıspanak yememiz gerekiyor. 4,5 kilo maydanoz yememiz gerekiyor. Tabii pratikte karşılığı var mı bunun? Elbette yok. Yani bunu yapabilme ihtimalimizin düşük olduğunu söylemek gerekiyor. Bu pratikte mümkün olmadığı için Türkiye'de ülkemizde yetişmeyen bazı gıdaların içerisindeki nitratların konsantre edilmiş takviye gıda ürünleri var. Örneğin bir noni meyvesi. Noni meyvesinin içinde çok yüksek oranda nitrat var. Bu nitrat tükrükle birleştiğinde nitrite dönüşüyor. Mide asitiyle birleştikten sonra nitrik oksit oluşuyor ve bu nitrik oksit damarlarımız vasıtasıyla emildikten sonra damarlarımızın en iç tabakasında endotel dediğimiz hücrelerin altında depolanıyor. İhtiyaç halinde eğer dokunun beslenmeye ve kanlanmaya, oksijenlenmeye ihtiyacı olduğu dönemde oradan salınıyor. Salındıktan sonra ömrü tükeniyor. Yaklaşık 13 saniyedir bu ve yeniden üretilmesi gerekiyor. İşte bu sürekli olması gereken bir durum olduğu için bizim her gün nitrik oksit ihtiyacımızı karşılayacak nitratlı ürünleri tüketmemiz gerekiyor. Birçok kronik nörolojik hastalık hücrelerin beslenememesinden kaynaklanıyor. Hücrelere yeterince kan gitmediği zaman o hücre bir müddet sonra işlevini yitiriyor. İşte işlevini yitirdikçe, işlevini yitiren hücre sayısı arttıkça artık hastalıklar baş göstermeye başlıyor. Nitrik oksit gerçekten yaşamımız için çok önemli. Hücrelerimizin, dokularımızın beslenebilmesi, oksijenlenebilmesi için hayati bir molekül. Bu ihtiyacın bir şekilde gıdalarla takviye edilmesi gerekiyor. Çünkü çok önemli, hayati bir ihtiyaç. Bu nedenle vücudumuzun nitrik oksit ihtiyacını düzenli olarak her gün karşılamamız gerekiyor.